Google ve Chrome üzerinden arama geçmişi nasıl silinir? Bunları sizlere iki farklı yöntem ile anlatmaya çalışacağız. Birinci yöntemde ilk adım olarak Google hesabınıza giriş yapın. Buraya tıklayarak Google etkinlik sayfasını açın. Karşınıza gelen sayfa sizin daha önceden yapmış olduğunuz aramaları gösterecektir. Buradan yapmış olduğunuz aramaları isterseniz tek tek, isterseniz de arama geçmişinizin tamamını silebilirsiniz. Arama geçmişini tek tek silmek için silmek istediğiniz aramayı seçin ve sağ üstteki bulunan sil seçeneğine tıklayarak bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Tüm arama geçmişinizi silmek için ise hesabınızın sağ üst köşesinde bulunan 3 noktaya tıklayın. Buradan karşınıza gelen seçeneklerden etkinlik silme ölçütü seçeneğine tıklayarak açılan sayfadan tüm zamanlar seçeneğini seçin ve hepsini buradan silebilirsiniz. Android üzerinden bu işlemi yapabilmek için telefonunuzdan Chrome uygulamasını açın. Uygulamanın sağ üst köşesinde bulunan diğer ve geçmiş adımlarına dokunun. Adres çubuğunuzun ekranın alt tarafındaysa adres çubuğunda parmağınızı yukarı doğru kaydırın ve ardından geçmiş seçeneğini seçin. Tarama verilerini temizle butonuna tıklayın. Zaman aralığının yanında indirme geçmişinin ne kadarını silmek istediğinizi seçin. Her şeyi silmek için tüm zamanlar butonuna tıklayabilirsiniz. Tarama geçmişini işaretleyin. Silmek istediğiniz diğer verilerin işaretlerini kaldırın ve son olarak verileri temizle butonuna tıklayarak da bu işlemi bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz.